Selamun aleyküm. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim arabam nasıl? İstanbul'a geliyorum bundan. Ya yirmi üç model arabam. Direksiyonum da var. Görüyorsunuz. Evet, e, sıvacılar çalışıyor amcaoğlunun evinde. E, şimdi bunların çekimini yapacağım. Hep beraber sıva yapalım. Haydi. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Bu harç karma makinesi. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bunlar harcını karıyorlar, el arabasını dolduruyorlar, götürüyorlar, sıvasını yapıyorlar. Evet, binanın ikinci katının sıvası şu anda yapılıyor. Tek cephenin sıvası yapıldı. Şimdi buradan aşağı böyle ine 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 sona kadar geliyorlar. Bakın. Bu sıvacıların işi de zor. İskeleyi kur, sök, tekrar bir daha yeniden yap. Pancarların güzelliğine bakın, bakın. Ay maşallah maşallah. Ne güzel de pancar olmuş vallahi. Görüyorsunuz değil mi? Bura amcaoğlunun bahçesi. Yengem dikmiş buralardan bu pancarları ama güzel olmuş vallahi. Ama maalesef ben yiyemiyorum, bu başka. Yakın olsa topları gönderirdim vallahi. Yengeme de. Bunlar da kaldırık. Bakın bakın. Kaldırık. Bunlar da pezi.
Hangisi olduğunu
Yaprak dökülünce her taraf açıldı vallahi. Daha önce bu evler gözükmüyordu bu kadar. Yaprak olduğu zaman. Görüyorsunuz. Bu çocukcağız da çay demlemeye uğraşıyor. Ah temelim ah. Bir türlü dökemedim seni. Vallahi öyle moralim bozuk ki. Şurayı bir dökseydim rahatlayacaktım. Ama dökemedik. İnşallah yakın zamanda dökeriz de bir önce hayallerimiz de yerine gelir. Çok hayallerim var, çok. Gerçekten. Şurayı bir yapsaydım Muazzam olacaktı ama şimdi nasip. Her şey nasip. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Her şey nasip. Bakacağız. Hep beraber yapacağız. Yalnız değil. Hep beraber. Burada da sizin eviniz var. Burada da kapıları açık sizlerin. Bunu bilmiş olun. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hele bir şeyi bir yapabilseydim daha güzel olacaktı. Siz de rahat edecektiniz. Siz de sevinecektiniz. Yani bir iş becerdik diyecektiniz. Ama şu anda bu kalıp böyle olduğu zaman hiçbir iş yapamıyoruz. Hiçbir iş yapamıyorum şu anda. İnanın ki bak. İnşallah yakın zamanda dökeriz. İnşallah. Beklemekteyiz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hep bekliyoruz. Sizler de bekliyorsunuz. Dört gözle. Ben de bekliyorum dört gözle. Ama işte şu betonumuz olsaydı çok iyi olacaktı. Daha çalışmalar yapacağız burada. Daha güzelleştireceğiz buraları. Yani aslında hep her taraf toprak yığını. Burası desen öyle. Burayı da aldıracağım. Bakacağız. Hep beraber yapacağız. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. İşte bu toprak yığını buradan alınacak. Çünkü buralar, bu alan komple düzlen, düzleteceğim burayı. Buradan tabandan giriyoruz. Burayı dolduracağız. Ondan sonra geriye kalanları da bahçeye doğru serdireceğim yani. Yani burada toprak denen bir şey kalmayacak. Buraların hepsi e, beton olacak. E, yapacağım yerlerin yerleri de ayrı ayrı toprak şekilde kalacak. Yani e, kafamda bir plan çizeceğim. O şekilde buranın betondan öyle dökeceğim. Yani hepimiz göreceğiz bunu. Yani tek yapmayacağım. Hep beraber yapacağız. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Vallahi burayı bir cennet gibi yapmayı düşünüyorum. Gerçekten. Evet, öbür cennet gibi olamaz. Bu şekilde yapamam. Ama e, kafamdaki hayallere göre Diye düşünüyorum. İnşallah hayallerimiz de yerine gelir. Cenab-ı Allah can sağlığı verdikten sonra her şey olur. Burayı gelen bir şöyle içi açılacak. Bayılacak buraya. Öyle bir şeyler yapacağım bunlara. Dekorlar yapacağım. Bir görseniz. Ama göreceksiniz. Yalnız yapmayacağım. Hep beraber yapacağız. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, bizim merkezimiz burası. Görüyorsunuz. Bir tarafta güneş var, bir tarafta güneş yok. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Cenab-ı Allah'ın işi. Her şey Cenab-ı Allah'tan yan tarafı olan bir şey. Bakın. Bakın. Cenab-ı Allah bu tepeleri nasıl yapmış böyle? Nasıl etmiş? Yani insan gücüne olacak bir iş değil ya. Gerçekten. Görüyorsunuz değil mi? Evet, sıvacılar çalışıyor. Tepelerde bile böyle hep evler var. Yani çevre komşularımız. Görüyorsunuz. Her taraf vallahi yemyeşil ya. İnsanın var ya, içi açılıyor, içi içi. İçi açılıyor. İnsanın buradan büyük şehirlere gidesi gelmiyor. Şu yeşilliğin içinde, böyle temiz bir havada, temiz bir oksijende. Ya gidilir mi ya? Şuraya bakın ya. Ne güzel değil mi? Ya ablalarım, kardeşlerim. Şimdi burası e, yola kadar, yol gözüküyor mu bir bakayım. Hemen göstereyim. Şöyle yapalım. Heh. Burası yola kadar benim. Yoldan aşağıda bizim amcaoğlunun bir yeri var. Onun aşağısında da ekstradan benim bir yerim daha var. O da fındık bahçesi. Ondan sonra bir de aşağıda derede var. Üç parça yer var. Üç parça. Onun için Ne ben doyarım, ne başkaları doyar. Vallahi dünya malında gözüm yok. Gerçekten bak. Dünya malında gözüm yok. Rahmetli annem babam, büyüklerimiz ne götürüyor ki? Hiçbir şey götürmüyor. Hiç. Dünyanın malı dünyada kalıyor. Önemli olan öbür taraf. Değerli ablalarım. Hiçbir şey götüremiyoruz vallahi. Hiç. Yani bir kefen bile nasip olursa onu götürebiliyoruz. Nasip olursa. Bak nasip olursa diyorum değil mi? Nerede gideceğimiz belli değil. Onun için dünya malıyla kimse kimse kırmasın. Ben onu söylüyorum. Sırf sadece ben kendim için demiyorum bunu. Herkes için diyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ha. Bugün varız, yarın yokuz. Gerçekten. Bu hayat böyle bir hayat. Ya. Görüyorsunuz değil mi? Her taraf ayna gibi parlıyor vallahi. Yapraklar olduğu zaman bu evlerin hiçbirini göremiyorduk. Şimdi işin gerçeğine konuşmak lazım. Hiç. Hiçbir yer gözükmüyordu. Vallahi millet hep tarlada. Bak adam de tan nerede bakın. Ateşi yakmış, vermiş dumanı. Görüyorsunuz değil mi? Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. O tarafa da Depeköy derler bizim burada. Depeköy, Yeşilyurt. Öyle diyorlar. Hekimoğlu mahallesi diyorlar. Şu karşıya da. Tam şu ağacın arasından baktığınız zaman o karşı mahalleye Hekimoğlu diyorlar. Ya. Bizim memleketi, memleketimiz bir başka. Güzelliğiyle, yeşilliğiyle, manzarasıyla harikalar yaratıyor vallahi. Görüyorsunuz değil mi ablalarım? Ya. Vay be. Şu depenin alt arka tarafı da Saca diye bir köy var. Saca. Aybastı, Saca o tarafta kalıyor. Bakın.
Her taraf yemyeşil. Köpek, köpek de aşağıda bak. O da gelmiş şurada öyle hayvanları gözetliyor. İnekleri var aşağıda sahip bunların. Bunlar çok sadık bir hayvan. Gerçekten. Yani yanıma geldikleri zaman boş gitmiyorlar. Karnlarını doyuruyorum yani. Değerli ablalarım. Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Desteklerinizi bekliyorum. Yani ev yapıyoruz. Yapıyorsunuz. Allah razı olun. Allah sizin gönlünüze göre versin. Yaptığınız destekler için canı gönülden teşekkür ediyorum sizlere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizimle kalın. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Allah'a ısmarladık.